Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımıza sınıf öğretmenlerinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki öğretmenlerimizin hepsi çok değerli, çok tatlı ama bazen hepimize o değerli, tatlı sınıf öğretmenleri düşmüyor maalesef. Oh, benim ilkokul öğretmenim gerçekten, yani şurada görsem bir kaşık suda boğacağım türden bir ilkokul öğretmeniydi. Bu kadar mı beni değersizleştirdi, beni kendimi değersiz hissettirdi? Bu kadar mı üzerimde travma yarattı? Yani gerçekten ne anlatsam, nereden başlasam, nereye tutunsam azdır. İnanın abartmıyorum ya. Ya abartmıyorum yani. Hani ne zaman öğretmenler günü gelse içimden kutlamak gelmiyor. O kadar yani ne meslekten falan da soğudum. Bir kere hatırlıyorum şöyle bir şey yapardı. Bir kere çok asosyaldi ya. Ya bizi hiçbir oyuna, müsamereye falan hiçbir şeye sokmazdı yani. Bizim sınıf, hani tüm okul katılırdı, biz katılmazdık. Bir de hazırlanırdık. Böyle sınıf içinde tiyatroya falan hazırlattırırdı. Bayağı rol verirdi, oynuyorsun falan. Son anda bir şey olurdu, iptal ettirirdi ya gösteriyi. Ay kabus kadın. O da yetmezmiş gibi sınavlardan 3, şimdi 5 üzerinden bizim notlar. 5 pek iyi, 4 iyi, 3 orta, 2 geçer, bir de başarısız. 3 ve 6 alanları tahtaya dizerdi, tahtanın önüne. Hepsinin eline cetvelle vururdu. Arkadaş, matematikten hep mi 3 alırsın? Yok. Yani 4 alamıyorum ya. 3. Takıldım kaldım. O korku da var ya, tahtaya çıkacağım, beni arkadaşlarımın önünde elime vuracak korkusu. O korkuyu aşıp da 4 alamıyorum yani. Takıldım 3'e. O kadar korkuyla yani 2 alsam içim yanmayacak. Hani 1 alsam zaten kendim çıkayım tahtaya. <laughs> Ay yazık ya onlara da. Gerçekten yazık yani. Allah'ım ya. Çok yani hala gözümün önündeler biliyor musun? Yani şurada görsem tanırım o arkadaşlarımı ben. Adem vardı mesela, kapıcımızın oğlu. Hep bir alırdı. Hep de sarı hastası falandı. Yazık. Yani kimse onunla oynamak istemez. Zaten bir alıyor. Yani biz zaten tahtaya çıkanlarla kim oynamak istesin ki? Tembel öğrencileriz. Ya benim de arkadaşlarım ve arkadaş olmak istediklerim şeyden başlıyor. Hep 5 alan çocuklar yani. Hepsinin <laughs> pek iyi, pırıl pırıl pırlanta gibi güzel kızlar, yakışıklı çocuklar. Allah Allah. Benim arkadaşlarım onlar ama ben 3 alıp tahtaya çıkınca böyle bakıyorum. Benimle oynamak istemiyorlar bir müddet. Ya çok rezil bir şeydi ya. Gerçekten bu duygumu size anlatamam yani. Bence değersizlik duygusu herhalde o sıralardan başlıyor ve sorunlu arkadaşlık ilişkileri de oradan başlıyor olabilir. Yani bunun derinlemesine insek, hani 3 aldım benimle arkadaşlığını kesen arkadaşlarımı böyle şimdiki geleceğe transfer etsem kesin şu an yaşadığım Yaşadığım problemlerle de ilgili bir şeyler olabilir. Çıkar yani. Çıkar. Psikologlar altta yazabilirsiniz yorum. <laughs> Bekliyorum. Ay ne zaman işte 3 alsam matematikten Allah'ım yarabbim. Adım okunuyor, tahtaya çıkıyorum, elimi açıyorum. Tak tak cetvelle vuruyor elimi. Var ya benim şu suratım ateş. Bildiğiniz yani nasıl kızardığımı görüyorum ya, hissediyorum yani. Ay diyorum suratım kıpkırmızı ya. Yani onu hissedersiniz ya zaten ateş çıkıyor suratımdan çünkü. Çok korkunçtu ya. Çok korkunç bir kadındı gerçekten. Çok korkunç bir kadındı. Onun yüzünden ya matematikten soğudum, sosyoloji okudum. Hakikaten ya kadın benim geleceğimi de yani hani belki matematiği çok sevecektim, başka bir işletmeci falan olacaktım belki. Ola ola sosyolog oldum yani. Hani bir şikayetim yok da kaderimi neydi? Doğduğun ev kaderindir. Bu şey düştüğün sınıf öğretmeni kaderindir. Hakikaten rezil yani. Sonra yıllar sonra esas bombayı dinleyin. Yıllar sonra Facebook'tan buldum ben bunu. Bizim okulun Ankara Yeni Mahalle Güven İlkokulu'ydu. Bizim okulun şeyi sayfası falan açılmış işte. 1C, 2C neyse 5C miydi? Onları oradan sınıf öğretmeni de yazmış. Ben bunu buldum. Döşedim de döşedim. Döşedim de döşedim. Tüm travmalarımı kadının üzerine akıttım. Oh çok şükür. Bir dizim yaptım yani. Bildiğiniz aile dizimi oldu. Kadın ne de sevip beğenirsiniz. Zaten yaşlanmış. Hiç evlenmemiş. Zaten bu hiç evlenmemiş sınıf öğretmenleri hakikaten kız öğrencilerin başına bela. Hakikaten bela yani. Ben çocuğunuzu mutlaka medeni haline bakın öyle verin. Bir sorun var yani. Hiç evlenmemiş sınıf öğretmenlerinde bir sorun var ya. Neyse. Kadın şey dedi ya. Aa, ben dedi sizin iyiliğiniz için yapmıştım. Efendim. <laughs> Aa, ne? İyiliğimiz için mi? Orada da ben yazmaya devam ediyorum. Ne saçmalıyorsunuz işte yani. Ne iyiliği işte. Yani 21. yüzyıl olmuş. Z kuşağı gelmiş. Sen hala bu görüşünü mü savunuyorsun? Yok savunuyor ya. Savunuyor yani. Sen torunumu da yazdırsam kadına öğretmenlik devam etse vuracak belli. Ya öbür derslerim 5. Hepsi pek iyi. Bir tek matematik orta geliyor. Ay aşamadık. 5 yıl bu işkence çekilir mi? Ha bir de şimdi genç kuşaklar beni dinlerken şey diyecektir. Allah Allah bunun ne biçim ailesi var hiç müdahale etmedi mi? Şimdi tabii ki benim de çocuğuma biri vursa bir öğretmeni, çocuğum da gelip bunu bana söylese hemen koşar giderim öğretmene. What's the problem? <laughs> Hayırdır yani? Sen kimsin? Ben vurmuyorum, sen mi vuruyorsun? Şeklinde. Tabii ki hesap sorarız fakat bizim zamanımızın ah ah bu 70'ler kuşağının ana babaları size sesleniyorum. X kuşağı mısınız?
Hangi kuşaksınız? Hepsi şu şekilde okula yazdırırdı. Sevgili hocam, eti senin, kemiği benim. Ay ne marifet ne marifet. Ne büyük marifet. Evet, beni teslim ettin öyle gebertsin bir köşede. Ya bundan haz mı alıyorlardı? Bunu annemle babama sormak istiyorum kardeşim. Sen bir çocuğu eti senin kemiği benim yani hani nedir bu? Hani sana çok güveniyoruz duygusu mu? Hocam sen çok yüce kutsal bir insansın. Ne yapsan doğrudur mesajı veriyor herhalde aklı sıra. Ama o mesajı bizim öğretmenimiz biraz yanlış almış olabilir. Bunu ben aileme de söylediğimde hani çok olağan karşıladılar. Olur 3 yani almışsın zayıf vuruyor. İşte hocan da ne yapsa yeridir gibi. Oo, neyin içine düşmüşüm ben ya? Gerçekten travmalardan travma beğen. Oysa ki benim hassas ruhlu biricik annem ilkokul hocası kafasına böyle cetvelle vurmuş da gitmiş koşmuş annesine yetiştirmiş. Annesi de gelmiş neden vuruyorsunuz diye sorunca ben onu seviyordum falan diye de anlatan bir kadın yani. Bunu niye bize bu kadar izin vermiş orayı anlayamadım. Neyse yıllar sonra işte hocamı buldum. Dedim ki yani sizin yüzünüzden sınıf öğretmenlerinden de tiksiniyorum. Matematikte okuyamadım matematik alanındaki matematiği çok severim yani. Hani hakikaten yıllar sonra ne kadar üstün bir matematik zekam olduğu ortaya çıktı. Ama artık çok geçti. <laughs> Sosyoloji okuyordum. O saatten sonra da yani bölüm değiştirmek istemedim. Ama işte beni istatistik derslerinden feragat ettirdiler. Allah'tan orada işe yaradı. Neyse bu sınıf öğretmenleri gerçekten bazılarımız için büyük bir travma. Yani benim gibi yaşayan çok insan var biliyorum. Çünkü daha önce bu konuyu Instagram'da da bahsetmiştim. Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Remi Dubai 3 i'li. Orada da bahsetmiştim. Aa, herkes altına yazmıştı. Ay benim sınıf öğretmenim de öyleydi. Çok korkunçtu falan. Aa, varmış bir sürü korkunç sınıf öğretmenleri var ya. Sınıf öğretmenlerimiz. Siz çok değerlisiniz ve çok önemlisiniz. Bakın bir çocuğun hayatında bir çocuğun yaşadığı travmalara çok büyük katkınız olabilir. O yüzden dikkatli olun ya. Yani buradan sosyal mesajımızı da verelim. Rahatlayalım. Gerçekten çok travmatik yıllar geçirdim. Gerçekten hayatımızın alt üst eden böyle sınıf öğretmenleri vardı maalesef. Bir tanesi de bana düştü. Böylece de nasıl değersizlik duygusu yüklenir bir çocuğa çok güzel öğretti. Yıllar sonra yaptığım bir meditasyonda karşıma çıktı ya. O kadar acıdır ki böyle ay ya kendimi değersiz hissediyorum falan öyle bir şey geldi, bir duygu geldi pandemide bana. Yani özellikle Dubai'ye taşınınca geldi o duygu.
Belki dediğim gibi işte yalnızlık, hani arkadaşlardan, ailenden kopuyorsun falan. Böyle bir depresyona girilmiş olabilir hafiften, ufacık. Yıllar sonra böyle bir meditasyon yaptım. Atalarla şifa meditasyonu falan da aslında böyle çocukluğuna iniyorsun ama ben atalara gelene kadar sınıf öğretmeninde kaldım. Bir baktım kadın tahtanın önünde bana şapşup vuruyor. Ben o sınıfın önünde rezil olmuşluk duygusu, utanma duygusu. Ya böyle akrabalarımız var bizim, biliyor musunuz? Ya böyle akrabalarımız var maalesef. Bir tane akrabam var benim. Sağ olsun. Şey yapardı, herkese hediye getirirdi. Başka şehirde yaşardı onlar. Herkese hediye getirirdi. Bütün ablalarıma. Yani orada işte kaç kuzensek. Bana vermezdi o hediyeyi. Aa Remiye seni unutmuşum derdi. Beni kızdırmak için yani. O böyle hoşuna giderdi birilerini kızdırmak. O da bir değişik bir travma içindeydi demek ki. <laughs> Ondan sonra acaba ne yaşadı da o duyguda kendisi, onu da bilemiyorum. Ona da yazık yani. Ne yaşattılarsa. O da bana yaşatmaya çalışıyor herhalde. Ailenin zayıf halkası olarak beni görmüş olabilir, en küçüğüm. Ben böyle işte aynı o sınıftaki tahtanın önündeki duygu halini yaşardım, biliyor musunuz? Yani şey, hani hediye, normalde aklı selim her insan şöyle düşünür. Hediye getirmeyi unutan utansın. Kardeşim ben niye utanacağım ki yani? Ama çocukken bunu düşünemiyorsunuz tabii. Çocukken böyle hani ben unutulmuşum, kesin kötü bir şey yaptım herhalde. Yani böyle o zaman da suratımdan bir alev topu fışkırırdı. Muhtemelen kıpkırmızı olurdum. O yüzden böyle çok uzun yıllar toplum içinde böyle konuşamazdım ben. Yani böyle hemen o kızardığımı hatırlardım. Kızarınca da daha çok utanırdım. Yani o kızarıklığımın geçmesini falan beklerdim. İşte böyle şey, utanıyorum. Bütün işte kuzenler bana bakıyor. Onlar da biliyor zaten o şakayı. Büyükler çünkü benden yaşça. Böyle gülüyorlar falan. Ama o gülmelerini sen o anda tabii algılayamıyorsun. Hani bir şey var da bana gülüyorlar. Yani işte artık ben çirkin miyim, kötü müyüm? Hani değersizim. Çünkü o hediyeyi vermeye değer bulunmamışım yani. Hani orada bir çocuğa o 5 dakika yaşattığın o senin için eğlence ama karşı çocuk için çok büyük travmalara yol açmış olabilir. Açtı yani. Açtı. Bunu aile dizimiyle aşmaya çalıştım. Bir sonraki videomda da buna yer vereceğim. Aile dizimiyle ilgili çok güzel bir video çektim. Çekiyorum hala. Daha sonraki bölümlerde yayınlayacağız.
Orada da bu duyguyu yaşadım. Utandım, çok utandım falan işte böyle. 5 dakika sonra çıkartırdı ama. Aa, şaka yaptım falan. İnanın o paketi açmanın mutluluğunu falan hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? Yani normalde bir çocuğa hediye gelip o paketi açmak çok heyecan verici olsa gerek. Çok heyecanlıdır. Ben hala çok severim mesela doğum günlerimde hediye gelsin, paket açayım. Birilerine hediye alayım, vereyim. O paket açarken o hazzı duyayım. Çok severim. Yani hediye almayı, vermeyi çok severim. Ya of, paket paket paket. O yüzden ben ama o çocukluk, yani bu anım geldiğinde ortaya o kısmı hiç hatırlamıyorum. Öyle bir mutluluk. Ya çünkü artık o kepazelik ve rezillik duygusundan sonra vermişsin çocuğa zaten bu saatten sonra o paketi açıp o mutlu ne çıktı? Mutluluk mu? Yok yani. Bir kere o utanma duygusunu ona yaşatmışsın. Artık o değersizlik duygusunu ona yaşatmışsın. O saatten sonra da geçmiş olsun. Ya böyle büyükler var ortalarda dolaşan. İşte öğretmenlerimiz, akrabalarımız. Yani çocuklara karşı çok acımasızlar gerçekten. Farkında değiller. En önemlisi de bu. Farkında olmadıkları gibi yani bugün bunu anlatsan ki sınıf öğretmenime anlattım işte. Kadın ya özür dilerim, evet çok büyük bir hata yapmışım ama o an bizim doğrumuz buydu falan demiyor ya. Demiyor yani. Aa, sizin için en iyisi buydu. Allah Allah. Sizin iyiliğiniz için yaptım diyor, pardon. Sizin iyiliğiniz için yaptım. Hala bunu savunuyor yani. Ya bugün bu akrabama da bunu anlatsam muhtemelen o da kendini savunacak. Ay ben şaka yap. Hala diyecek ki ben şaka yapmıştım. Yani hala algılamayacak karşıda açtığı yaraları. En büyük problem bu zaten. Birazcık anlasalar, yani birazcık empati de istemiyorum ama kendi çocuğuna ya da kendi torununa şu an ben yapsam ne hissederler? Ya da o sınıf öğretmenimin keşke çocuğu olsaydı da gel bakalım bir eline vuracağım senin çocuğun şu toplum içinde desem ancak o zaman anlarlar. Yani biraz yaşamadan anlamak lazım. Bence en değerli olan şey, illa başınıza gelmesine gerek yok. Ya, empati böyle bir şey. Empati yoksunu insanlar gerçekten çok zor ya. Yani bunlar hayatınıza giriyorsa bir şekilde hayatınızın içindelerse yani başa çıkmanız çok zor. Çocuksanız zaten mümkün değil. Bu travmalarla şimdi başa çıkacaksınız. Yani bunun yolu bu. İşte bir sürü şifa yöntemleri var. Hepsini deneye deneye bir şekilde doğru yolu bulacaksınız ama gerçekten birazcık empati yapalım yani. Eğer empati yoksunuysanız da eğitim alın. Yani illa başınıza gelmesini beklemeyin ya. O anda bir hayal etseniz zaten tamam. Aa evet ben haksızım diyeceksiniz. İşte hayatımıza böyle, hayatımıza sıçan sınıf öğretmenleri diye başladım ama hayatımıza sıçan böyle büyüklerimiz, ailelerimizden varlar. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle geçmiş olsun diyelim. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.